S T K'larımızın temsilcileri, Elbak mensubu arkadaşlarımız, kursiyerlerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli başkanım, biliyorsunuz ülkemiz bir afet bölgesi. Hem dünyada yükselen afet riskleri var, hem de Türkiye'de. Biz şu an çok yoğun bir afet kuşağında yaşıyoruz değerli misafirler. Ülkemizin yüz ölçümünün yüzde doksan yedisi ve yaşayan insanlarımızın da yüzde doksan dokuzu deprem başta olmak üzere çeşitli afet riskleriyle karşı karşıya. Ülke olarak çok yoğun bir afetselliğimiz ve afet öykümüz, afet geçmişimiz var maalesef. İşte en büyük afetlerden bir tanesi doksan dokuz Marmara depremi ve doksan dokuz Marmara depreminden sonra Türkiye afet yönetiminde bir kırılma noktası söz konusu oldu. Türkiye artık afet sonrası müdahale ve iyileştirmeden ziyade risk ve zarar azaltmaya e, önem ve öncülük e, vermeye başladı. Yani bu yaklaşımı biz artık öncelemek durumunda kaldık. Çünkü bizim artık bu afet sonrası müdahale ve iyileştirme ile ciddi bir başarı kriteri olmadığını dünyadaki yükselen trendle beraber artık riskleri azaltma konusunda çalışma yapmamız gerektiğine inandık. Ve iki bin dokuzda da bu yaklaşımın bir gereği olarak, bütünsel afet yönetiminin bir gereği olarak AFAD Başkanlığı kuruldu. Ve AFAD Başkanlığı kurulduktan sonra da Türkiye afet yönetiminin en önemli önceliklerinden bir tanesi eğitim başlığı oldu. Eğitim, afet yönetiminin en temel bileşenlerinden bir tanesidir. Hele hele değiş dezavantajlı gruplar da bunun önemli bir parçasıdır. Bizim e, tüm bileşenlere, tüm çözüm ortaklarına çok geniş bir tabanlı çalışmaya ihtiyacımız var değerli arkadaşlar. Daha önce bu programın lansmanı ve başlangıcında da yine söylemiştik. Bizim kurum olarak tek başımıza afet yönetiminde başarılı olmak, kitlelerin tamamına ulaşmak ve çok doğru bir yöntemle başarı elde etme şansımız çok düşük. Çünkü afetler meydana geldiği zaman bütün katmanları etkileyecek kadar, kılcal damarlara kadar sirayet eden e, vakalar. O yüzden bizim S T K'larla, vatandaşlarımızla, sivil vatandaşlarımızla, öğrencilerimizle, memurlarımızla, köydeki amcayla, esnafımızla çok geniş bir tabanlı bir anlayış ve yaklaşımla afet yönetimini kurgulamamız gerekiyor. AFAD Başkanlığımızın da temel mottolarından bir tanesi zarar azaltma, risk azaltma. Bunun da en temel argümanı ve bileşen arkadaşlar, E, nedir? Eğitimdir. İşte Seda Hanım çok güzel bir proje fikri ortaya çıkardı. Ee, uzman arkadaşımızın ifade ettiği gibi dirençlilik temelinde ortaya çıkan bu dezavantajlı gruplara yönelik erişilebilir afet yönetimi yakın zamanda Elazığ dışında uygulama alanı bulmamış bir proje. Sadece Elazığ'a özel ve çok değerli bir fikir, çok değerli bir proje fikri. Ee, o bakımdan bunu çok önemsiyoruz. Biz geçen iki hafta önce bölgesel bir toplantıya gittik. Kahramanmaraş'ta e, Türkiye Büyük Millet Meclisi dezavantajlı grupların ve engelli bireylerin sorunlarını araştırma komisyonu bizi davet etmişti. E, buradan biz e, kalabalık bir kitleyle oraya gittik. Orada da en önemli problemlerden bir problemlerden ve tespitlerden bir tanesi işte e, bireylerin e, erişilebilir e, afet eğitimi ve benzeri durumlarda erişilebilirliği arttırmak. Yani şu an Elazığ'da biz örneğin bütün kurumlarda engelli bireylerin, dezavantajlı bireylerin, yaşlıların afet sonrası hareket kabiliyetini arttırmak, afet sonrası tepkilerini neler yapmaları gerektiği konusunda işte bu kapsamda bu eğitim çok önemli oldu ve onları bir şekilde bilinçlendirmeye gayret ettik. Bütün kurumlarla da ilgili bu çalışmalarımız devam ediyor. Yani bizim şu an AFAD Başkanlığımız bünyesinde her ilde bir eğitim şube müdürümüz var. Geçen hafta da bu şube müdürlüğümüzün ismi Eğitim, Gönüllülük ve Farkındalık Şubesi diye değişti. Bu da eğitime verdiğimiz önemi tekrar ortaya koyuyor değerli misafirler. AFAD Başkanlığımız birkaç konuda hem gönüllülük hem eğitim hem de arama kurtarma konusunda ciddi vizyon ve hedefleri olan bir kurum. Ee, örneğin bize Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bin arama kurtarma personeli yetiştirme hedefi kapsamında Elazığ'a dokuz yüz kişilik bir hedef konmuştu. Biz şu an bin yüz kırk sekiz kişiye ulaştık. İşte içerisinde şu an Elbağ'ın da üyeleri var. Bu sayıyla beraber hedefimizi şu an geçmiş oluyoruz. Hem akredite gruplarımız artıyor hem de diğer gruplardan, diğer kurumlardan, S T K'lardan, işte aramızda S T K mensubu arkadaşlarımız var. Bu gruplarla beraber sürekli müdahale potansiyelimizi arttırıyoruz. Bunu gerçekten arttırmaya çok ihtiyacımız var. Değerli başkanım, ilk yine toplantıda da arz etmiştim. Dünyada şu an profesyonel arama kurtarma hizmeti veren kişi sayısı bir milyon iki yüz seksen dört bin değerli arkadaşlar. Ama çarpıcı bir şey ifade etmek istiyorum. Şubat depreminde Türkiye'de otuz sekiz binden fazla bina yıkılmıştı. Orada müdahale etmesi gereken sayı uluslararası kriterlere göre, arama standartlarına göre bizim ihtiyacımız olan e, kurtarmacı sayısı ise bir milyon dokuz yüz bindi.
Sadece o bölgedeki kurtarma ihtiyacı bile bir milyon dokuz yüz bini, tüm dünyada şu an gelişmiş ülkelerde bir milyon iki yüz bin civarında arama kurtarma personeli var. O yüzden bizim bu kapasitemizi mutlaka arttırmamız gerekiyor. Ama müdahaleden ziyade eğitim faaliyetleriyle toplumu bilinçlendirmemiz gerekiyor. Yani dirençli kentler, dirençli yapılar çok önemli ama esas önemli olan şey işte risk ve zarar azaltma için dirençli bir toplum oluşturmamız gerekiyor. Bunun da e, bu, yapabileceğimiz tek şey eğitim. Bunu ancak eğitimle başarabiliriz. Yani dirençli toplumu oluşturmak için eğitimle bunu başarabiliriz. O yüzden bu e, proje çok değerli. Bu ve buna benzer e, eğitim çalışmaları çok de- değerli. E, ve biz sonuç odaklı olarak yaklaşıyoruz. Sadece eğitim yapmış olmak için değil, o yüzden sürdürülebilir olmasını çok önemsiyoruz. Ve bu eğitimlerin sürekli arkadaşlarımızın zinde tutması, Elbak mensupları, diğer S T K'larımız, işte bu eğitimi alan arkadaşlarımızın bunu unutmadan ara ara hatırlaması, bunu takip etmesi. O yüzden sürdürülebilirlik de çok önemli. Sadece formal bir şablon içerisinde şu, bu eğitimi yaptık, sertifika aldık, S T K işte akredite olduk vesaire ama bu, bunu sürekli hale getirmemiz gerekiyor. Allah muhafaza, işte şimdi mesaj geldi. beş büyüklüğünde Balıkesir'de deprem olmuş. Ee, daha dün yine Antalya'da deprem oldu, Van'da deprem oldu. Elazığ'da hem Doğu Anadolu fay hattı hem Kuzey Anadolu fay hattının kesişme noktasında yer alan çok sıkıntılı, riskli bir yer. O yüzden Elazığ'ın çok çok daha bu kapasiteyi arttırmaya ihtiyacı var. İşte yanı başımızda Yedisu fay hattı iki yüz elli yıllık periyodu tamamladı. Orada hem Naci Hoca yine bir uyarıda bulundu. Her an bir deprem olabilir. Doğu ilçelerimizi etkileyebilecek. O yüzden bizim bu çalışmalarımızı artırarak devam etmemiz gerekiyor. Ben bu çalışmaya katkı sunan herkese, belediyemize, Seda Hanım'a, iştirak eden arkadaşlarımıza, ajansımıza çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.